Güneş vuruyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Gene güneşli bir gün. Harika bir Alanya gününden selamlar arkadaşlar. Evet. Haydar Bey. Haydar Bey'in mekanına çıktık. Evet. Güzel bir gün. Güneşli bir günde böyle tam ikindinin üzeri Haydar Efendi de mister gibi güneşleniyor. Tabi çim ormanını gördünüz mü Haydar'ın arkadaşlar? Karşıda çim ormanı var. Şöyle göstereyim ben size. Ektiğim çimler büyüdü. Kocaman oldu. Haydar o otlardan yiyerekten rahatlıyor arkadaşlar. Midesini rahatlatıyor, bağırsaklarını rahatlatıyor. Yaladığı tüyler çıkıyor her zamanki gibi. Tabii biz ne kadar da uğraşsak da doğal olan ilaçla mukayese edilmez yani. Her şeyin doğalı en güzel. Evet. Karşıda bir tane yaramazımız var bizim. Acayip ses çıkartıyor, görüyor musunuz? Gece gündüz mahvediyorlar ortalığı. Çok da şımarık bir şey. <laughs> Haydar, aslan oğlum eline bir geçse de şöyle bir parçalasan o fifiyi. Ha? Ve benim babam. Arkadaşlar, ikindinin olduğu zaman böyle saat yedi aralığında, sekiz aralığında havada nem kayboluyor. Hafiften nem gidiyor gibi dursa da var gene. Alanya'nın en büyük özelliği nem olması. Evet. Haydarsız sizi bırakmayalım dedik. Böyle bir artistik poz verelim dedik Haydar'la. Oh. Haydar'ım da Haydar'ım. Aslan Haydar'ım. Evet. Babasının gülü. Arkadaşlar şu kısımdan ben çiçekleri kaldırdığım için önceki videolarda görüyorsunuz o çiçekleri. Ben oraya bir streç filmle beraber bandajladım orayı ben böyle. Deli sarar gibi sardım. Bir çıktığımda dışarıya oraya uygun bir file veya oraya bir farklı bir şey uygulayıp orayı kapatmayı düşünüyorum. Şu kısımları gördüğünüz gibi gene boş saksılarımı koydum oraya. Haydar'ın oraya çıkmasını bir şekilde engelliyorum. Ama yine de e, güvenlik filesi alabilirim her an. Çünkü Haydar pek doğru durmuyor. E, arada böyle yaramazlıklar yapıyor. Onun için Haydar'ın bu yaşam alanına saygı göstermek zorundayız arkadaşlar. Kedisi olanlar biliyor. Yani bu hayvancağızlar da apartman kedisi artık. Yapacak bir şey yok. Şu otları da göstereyim de iyi bir. Arkadaşlar bu üç dört günde, bir hafta on günde daha da artıyor. Ya hatta detoks da yapabilirsiniz bu çimlerle. Bunları alıp böyle bir şekilde hafif suyla, limonla ezdikten sonra blenderın içerisinde böyle bir çimli smoothie gibi bir şey yapıp içebilirsiniz. Bağırsaklarınızı rahatlatır. Kedilere nasıl faydalıysa insana da faydalı olan bir şey aslında o. Bir arkadaşım tavsiye etmişti. Bir ara ben de yapmıştım. Ya çok faydalı bir şey, onu da söyleyeyim size. Sarmaşığımdan sadece bu kaldı. Yukarıdaki çiçeklerime dokunmadım. Sadece saksılarını değiştirdim. Biraz büyüttüm. Kaktüsümüzü zaten biliyorsunuz. Ve Haydar. Olmazsa olmaz. En büyük kaktüs. <laughs> Arkadaşlar böyle kısa bir video atma gereği hissettim. Size söz verdim. Sürekli müddette dedim böyle değişik, enteresan videolar atarım arada. Bu da böyle olsun. Ee, arada şuna reyhan diyorlar. Böyle fesleğen yani diğer ismi. Bunu da yiyor Haydar. Enteresan. Afiyet olsun koçuma. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Mutlaka beğeni atıyorsunuz, like atıyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Olumlu olumsuz bütün eleştirilere açığız. Bütün hayvansever arkadaşlarımızı kanalımıza bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.